Evet arkadaşlar, şimdi Identity tarafına, yani kullanıcının e, giriş yapacağı kısmı, kullanıcının değil de admin'in giriş yapacağı bir panel, bir login sayfası ve istediği zaman bir register sayfası ile kayıt olabileceği bir e, sayfa yapacağız aslında. Burada login ve register sayfaları var. Şimdi ilk önce şöyle yapalım. Şunu şöyle alalım. Kullanıcının için kullanıcı için bir giriş sayfası. Bu giriş sayfasına herkes girip bakabilecek. Login sayfasına herkes girip bakabilecek. Ama diğer admin tarafına sadece giriş yapıldığında görebilecekler. Giriş yapabildiğinde görebilecekler. Bir de tabii ki Blogs tarafımız var. Blogs tarafında da yine herkes görebilecek. Bu ikisini herkes görebilecek ama sadece bunu giriş yapmış olan kişiler görecek. görecek. Yani mantığımız bu. Buraya girmeye çalışsalar dahi sistem onları atacak. Onun için de ilk önce projemize bir geliyoruz. Projemizde bir paket yüklemesi yapacağız. Şöyle bir durduralım. Tools, NuGet Package Manager, Manager NuGet Package for Solution. For Solution. Geldim buraya. Browse'a geldim. Identity yazdım. Identity olan hangisiydi? Microsoft Entity Framework Core Identity Entity. Bu. Microsoft A S P nokta NET Core Identity Entity Framework Core. Blog V bir zaten yükleyeceğiz. Ve biz sekiz sıfır on. Diğerlerinde de sekiz sıfır on diye biliyorum. Evet, sekiz sıfır on. Install diyorum. Kabul et diyorum. Ve install'da geldiğim zaman bak geldi. Tamamdır. Şimdi bunu kapatıyorum. Şimdi ilk önce yapmamız gereken context'te context'te değil gerçi. Context'in içine. Context'in içine bir ekle deyip e, Identity e, buraya mı ekleyelim ya da şöyle yapalım. Blog V bir'e gelelim ve bir sağ tıklayalım ve bir ekle diyelim. Klasör eklesin. Klasörümüzün adı Identity. Identity olsun. Klasörümüzü ekledik. İlk önce veri tabanıyla olan o modelleri yapmıştık ya. O modeller gibi bir üç tane sınıf oluşturacağız. Bu üç tane sınıfı kullanarak migration'la yine veri tabanında tabloları oluşturacağız. Daha sonra program C S'de ayarlamalarını yapacağız. Bir takım ayarlamalar var. Onları yapacağız. Ondan sonra login sayfasını oluşturacağız. Daha sonra admin tarafında bir register sayfası, yani örnek veriyorum ki ben bir adminim ve bir arkadaş yardım etmek istedi. Yardım edecek bana. Ona da ayrı bir kullanıcı açıp onunla giriş yapıp işlemlerini hallettirebiliriz. Şimdi Identity'ye geldim. Sağ tıkla ve bir class ekledim. Class'ımızın adı app, app demeyelim. Blog Identity User. Blog Identity User. Tıkladım. Burada şimdi Blog Identity User'ı ben nereye bir yere bağlamam gerekecek. Buna diyorum ki bu Identity User olacak. Identity User. Şimdi çizgi çekmesi önemli değil. Sarı, kırmızı. Quick Action and Quick Action dedik. Ve burada dedik ki using Microsoft Core Identity kullan. Şimdi kullanıcı e, user olarak bir name olsun. Şöyle dedim, öyle değil de prop string name ve prop string surname. Kullanıcının bir adı ve soyadı olsun. Bunları da tablomuza ekleyelim ek olarak. Şimdi tabloyu göreceğiz. Gerçi buradan görebiliyor muyduk? Create I D, username vesaire yok. Göremiyoruz. Tamamdır. Şimdi identity user'ımızı oluşturduk. Sağ tıkladım. Geldim, ekle dedim. Ve bir class ekledim tekrardan. Bunun da adı Blog Identity Role. Blog Identity Role ekledim. Bunu da Identity Role sınıfına. Bakın. Direkt seçtirtiyor bana. Microsoft A S P nokta net Core Identity. Bu da tamam.
Daha sonra Identity'ye geldim. Tekrardan sağ tıklayıp ekle deyip bir class ekledim. Class'ımın adı bu sefer blog identity identity D B context. Yani benim artık aslında veritabanı bağlanırken ekstra bir tane daha bir veri bağlantı, e, o context yazdığım şeyin yeni bir tanesi daha var şu an artık. Onu oluşturacağız. O sadece login işlemlerini ve kullanıcı işlemlerini yapacak. Login identity işlemlerini yapacak. Diğer veritabanı işlerini yapmayacak. Böyle ekle dedim. Ekledim. Şimdi bunu da bir yere bağlamam gerekiyor. Bunu nereye bağlayacağım? Identity D B context'e. Identity D B context'e bağlayacağım. Bağladım. Ama burada bir e, bakın T user, bir user bekliyor. Ve user ve role bekliyor aslında. Buraya diyorum ki biz burada user sınıfını oluşturmuştuk zaten. Blog identity user'ı. Blog identity user. Daha sonra bir de diyorum ki identity user alıyorsun sen. Güzel. Bir de blog identity role daha. Bir de key istiyor benden. Key de string olarak diyorum ki string göndereceğim ben. Şimdi bir bağlantımızı yaptık aslında. Bağlantı sınıfımızın başlığını oluşturduk. Hani öyle diyebilirim. Ee, daha sonra bir options builder tarzında bir options eklememiz gerekecek içine. O da diyeceğiz ki public blog identity D B context, açtım parantezi, açtım switch, kapadım. Şimdi bunun içine biz D B context options, D B context, D B context options. Options'ın içine şurada bu options, neyin options'ını yapacağız? Blog identity D B context'in blog identity D B context'in option'ını yapacağız. Ve bir options adında bir parametre tanımladık aslında burada. Daha sonra bunu base'e bağlayacağız. Ve base'e bağlarken de bunu da options'larla bağlayacağız. <coughs> Burada bu işlemleri yapacağız. Yani burada diyoruz ki sen bir options oluştur. Onunla git base'den al. Base dediği yer neresi? App settings nokta C S. Buraya bir e, veritabanı bağlantısı yazıp kullanıcı, yani program çalışırken base dediğimiz yer gelip buradan alacak aslında. Şimdi onu da nasıl yapıyoruz?
Enter'a bastım, en üste girdim. Süslü para çift tırnaklarımızı açtım. Bakın direkt connection strings geldi zaten. Bana şeyi de oluşturdum. Enter'a bastım. Tekrardan bir e, çift tırnak oluşturdum. Burada default connection connect connect adında bir parametre tanımlayacağız. Bunun da içine <coughs> bizim bir connection string'imiz var. Yani bir bağlantı metnimiz vardı. Aynı şu ifadeyi gelip kopyaladım. App settings'in içine yapıştırdım. Bu kadar. Bu da App Settings'ten kullanacağı için yine aynı şekilde Blog V bire bağlı olacak zaten. Benim data kaynağımın adı, data, data kaynağımın adı yani server'ımın adı M S A. Database'imin adı Blog V bir. Bunun içine implemente edeceksin. Yani bunu istiyoruz aslında. App Settings tamam. Blog D B Context'i de kapattım. Blog Identity D B Context, bu da tamamdır. Şimdi bu rollerde de bir ekleme yapmayacağız. User'da da ekleme yapmayacağız. Tamamdır. Şimdi gelelim program C S'de yapacağımız değişikliklere. Yapacağımız değişiklikler yani ekleyeceğimiz şeyler aslında. Şimdi <coughs> Blog D B Context'in altına buraya tekrardan yine bir servis yani bir veritabanı ekleyeceğiz. Ama bu veritabanını eklerken bir Identity D B Context alacağız. Ve dediğim gibi Base Options alacağı yerler buraya gelecek ilk önce. Buradan App Settings'e gidecek bilgiler için. Başlayalım. Builder nokta services ne dedik? Add D B context. Şimdi bu işlem tamam. Add D B context'imizi ekleyeceğiz. Büyüktür küçüktür işareti açıp burada hangi türde ne ekleme yapacağımızı yazıyoruz. Blog Identity D B context. Bunu ekleyelim. Oluştur. Ekliyoruz ama burada bir options yani options vermemiz gerekiyor aslında. <coughs> Options. Evet. Şöyle. Options. Options'a geldik. Ee, burada LINQ sorgusu gibi düşünün. Yine x, x nokta tarzında options verdik. Daha sonra geldik, açtım süslü parantezimi, enter'a bastım. Bir konfigürasyon oluşturmam gerekiyor. İlk önce var configuration bir konfigürasyon oluşturacağım. Bu konfigürasyon da builder nokta Configuration. Bir konfigürasyon oluşturdum aslında burada en başta. Şimdi sonra bunların e, bağlantılarını yapacağız. Bağlantıları nasıl olacak? Var connection connection string connection string eşittir configuration konfigürasyondan git get connection string'ini getir. Nereden getirecek peki? Bunu da <coughs> bizim app setting'ten default connection'ı alacak. Gidip bunun connection string'ini, yani connection string'e gidip default connection'ı alacak. Default connection da bu. Bunu alacak ve daha sonra options nokta use S Q L Server connection string'i kullan ve S Q L Server'a bağlan diyoruz. Burada şöyle diyebilirim. Identity D B context bağlantısı. Bu bağlantıyı yaptı. Tamam. Bunda sıkıntı yok. Context tamam. Bağlantıyı yaptık şimdi. Burada problem yok. Şimdi e, kullanıcılar giriş yaptı. Giriş yapmadığı zaman admin tarafına gitmek istedikleri takdirde bir e, nasıl söyleyebilirim, default bir sayfaya atması gerekecek. Çünkü kullanıcılar oraya giriş yapmadı, yapamadı. <coughs> Yapamadığından dolayı kullanıcıları doğru bir sayfaya yönlendireceğiz. O da blog sayfası olacak aslında. Bunun için de bir authentication, yani doğrulama, kullanıcı doğrulama denilebilir. Şimdi buraya geldim. Admin girişi yapmadığında kullanıcıları otomatik bir sayfaya yönlendirme işlemi yapacağız. Şimdi burada yine tekrardan builder nokta services diyoruz. Daha sonra bir authentication olduğu için add authentication ekleyeceğiz. Şimdi bu authentication'ı bulabileceği, yani bakması gereken yer olarak cookie olacak. Cookie authentication default, authentication default. Bu şekilde bir parametre oluşturup nokta auth schema authentication şemasını alıp hani ona evirip çevirip bir şeyler yapacak. Yani ona evirip çevirip o şemaya getirip bilgileri okuyacak içinden.
Ve nasıl okuyacak? Eğer yani o authentication şeması yoksa doğrudan yönlendirecek yönlendirecek sayfayı vereceğiz. Sonra diyorum ki aşağı indim. Nokta dedim. Add cookie. Cookie'yi ekleyeceğiz. Ama e, buraya bir e, parametre tanımlamamız gerekecek. Yine bir options'la yapacağız aslında. <laughs> Bir parametre tanımlayıp bunu cookie'ye direkt e, giriş sayfasına ya da bir e, blog sayfasına yönlendirecek. Çünkü şemada bir bilgimiz yok. Göremeyecek çünkü giriş yapmadık. Daha sonra diyorum ki options eşittir büyüktür. Bastım enter'a. Bir de açtım, süslü parantezimi açtım. Tamamdır. Şimdi diyorum ki options nokta şöyle Z options, bunu niye görmedi? Ha, o iki tane o yazmışız. Options nokta login path. Yani doğrudan login sayfasına yönlendir aslında diyoruz biz burada ama bizim burada yapmış yapacağımız şey e, nereye gitsin? Blogs blogs index'e. He, burada tek tırnak değil. Şöyle taradım. Çift tırnağın içine aldım. Çift tırnak olacak arkadaşlar. <coughs> Giriş yapmadığında yönlendirecek olan sayfayı da aslında bu şekilde halletmiş olduk. Yani bu giriş yapmadığını okuyup blog index sayfasına yönlendireceğiz kullanıcı. Daha sonra bir e, identity ekleyebilmemiz için, yani bir identity ekleyebilmemiz için bir e, biz nasıl add D B context ekliyorsak bir add identity de eklememiz gerekiyor. Burada yine builder builder nokta services nokta ne demiştim? Add identity, add identity, ident Heh, add identity görmedi. Türkçe klavyeye geçti bir anda. <laughs> Şimdi burada add identity neye ekleyeceğiz? Bir identity ekleyeceğimiz için bir user ve rollü olacak. Yani bir user'ımız olacak, bir de rolümüz olacak. Bunlar neler? Blog identity user virgül Blog identity role. Açtım, kapadım. Aşağı indim, bir nokta koydum. Şimdi identity ekledik. Bu Entity Framework Core'da kullanacağımız için. Bu identity'yi nerede kontrol edecek? Veri tabanında kontrol edecek. Hangi veri tabanında kontrol edecek? Blog Identity D B context'te kontrol edecek. Add dedim. Entity Framework Core Store hangisindeydi? Blog Identity Role değil de Identity D B context'e gidip bağlanıp kontrolünü sağlayacak. Bir de diyeceğiz ki add default pro token providers. Bununla geldik, kapadık. Ee, düşünüyorum. Tamamdır. Aşağıda tekrardan bir eklemesini yaptık. Üstte giriş yapmadığında hangi sayfaya yönlendireceğini yaptık. Daha sonra e, şifreler için bir şey daha vardı. Yani şifreleri oluştururken e, belli başlı konfigürasyonlar vardı. <coughs> Identity oluştu. İşte altı tane karakter girsin. Büyük harf, küçük harf. Onu şu an eklemeyeceğim. Eğer hata verirse onu da ekleriz tekrardan. Şimdi, şimdi bizim asıl önemli kısımlardan bir tanesi de bakın ne kadar olmuş. Kaç dakika oldu bakayım. yirmi dakika olmuş. Tamamdır. Şimdi konfigürasyonları yaptık. Bir dahaki bölümde de migration işlemlerini yapacağız. Veri tabanımıza yazma işlemlerini yapacağız.